Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü ürünümüz Kraft Lucca 0-36 kg otokoltuğu. Otokoltuğumuz Isofix bağlantı yapısına sahiptir. Bağımsız izofiksleri uzatmak için yanda bulunan siyah butona basarak ayrı ayrı izofikslerini uzatmamız gerekiyor öncelikle. Bağlantı yaparken şuradaki küçük noktalı kırmızı alanlar yeşile dönüyor olması lazım. O yüzden bağlantı yaptıktan sonra iki tarafın yeşil olduğunu emin olmamız lazım. Yeşil olduktan sonra bebek koltuğumuzu buradan bastırarak otokoltuğunun sırt kısmına 0'a 0 dayamamız gerekiyor. Koltuğumuzda 4 ayrı yatış kademesi var. Hemen Lucca yazısının alt kısmı, yani deri olan kısmın altına denk geliyor. Şuradaki gri düğmeyi çekerek yatış, yarı yatış, dinlenme ve oturma pozisyonu olarak toplam 4 ayrı kademede sırt yatış kademesi ayarlayabiliyoruz. 360 derece dönen bir koltuk. 360 aktifleştirmek için tabanın alt kısmında bulunan gri butonu öne çekiyoruz. Daha sonra da çok rahat bir şekilde koltuğumuzu 360 döndürebiliyoruz. Tersteyken de yeni doğan modunda kullandığımız için yatış olarak gayet yeterli bir yatış standartı mevcut. Orta kısma doğru çevirdiğimizde orta kısımda kendini kilitliyor. Kilitlemesindeki amaç çocuğu alıp koyarken kolaylık sağlasın. İki koltuk arasında sıkışmak yerine kapı ağzına çevirerek bebeğimizi rahat bir şekilde koltuğun içerisine alıp tekrar konumlandırabiliriz. Araç seyir halindeyken kesinlikle bu tarz otokoltukları, ya 360 derece dönen otokoltukları cam tarafına çevirip bu şekilde bebeğimizi seyahat ettirmememiz gerekiyor. Kesinlikle hiçbir güvenlik teşkil etmiyor. Güvenlik dışına çıkmış oluyor. Koltuğumuzun iç kısmında yeni doğana uygun bir şekilde dolgun bir iç pet, bel desteği ve kafa pedi konumlandırılmış. Bunlar çocuğumuzun, bebeğimizin gelişimine göre parça parça çıkıyor. İlk etapta önde bulunan gri düğmeye basarak iç kısmındaki emniyet kemerimizin boşluğunu alıyoruz. Emniyet kemer kısmındaki tokayı açıyoruz. Sırasıyla bebeğimizin kafası artık bu pede sığmadığında arka kısmında bulunan bu desteği çıkarıp ince bir ped yapısına sahip oluyoruz. Daha sonra da istersek tabii ki çocuk büyüdükçe kafa pedini komple çok rahat bir şekilde iptal edebiliriz. İkinci aşamada ise hemen şurada bakın altta çıçıtlar mevcut. Şuradaki çıçıtları açarak iç kısımdaki diğer dolgun parçaları, 3 ayrı parça var. Yandaki korumalar ve arka kısımdaki dolgun bel desteğini çıkarıp uzun bir süre sadece iç ped olarak kullanmaya devam edebiliriz. Bunun kullanımını bitirdikten sonra da iç kısımda geniş bir hazneye sahip oluyoruz. Şöyle göstermiş olayım.
Çocuğumuz büyüdükçe şurada görmüş olduğunuz ok işaretinde olan kemer sistemini kademe kademe yukarı doğru kaldırabiliyoruz. Başlangıç olarak 40 santim, bitiş olarak 150 santime kadar kullanabiliyoruz. Yani kilo olarak 0,36 kilogram, santim olarak 40 ila 150 santim arasında kullanabileceğimiz bir koltuk. 150 santimin tekabülü ortalama 12 yaşa denk gelmiş oluyor. İçindeki konumlandırılan alıştırma emniyet kemeri 5 noktadan oluşuyor. İkisi omuz kısmından geliyor. İkisi bel kısmından geliyor. Şöyle orta kısımda birleştirerek, yani şöyle üst üste geçerek tokaya takıyoruz. Alıştırma emniyet kemerimizin kullanım süresi maksimum 105 santim, yani ortalama 4 yaşa kadar kullanıyoruz. Daha sonra aracın kendi kemeriyle devam ediyoruz. Bu ürünümüzdeki en güzel özelliklerinden bir tanesi kemer tokasında alarm sistemi konumlandırılmış. Yani siz farkına varmadığınızda, tek başınıza seyahate çıkarsanız, çocuk arkada kaldığında kemer sistemini açarsa, gevşetirse bu şekilde size bir uyarı göndermiş oluyor. Tabii ki bu sistemi sadece kemer tokasında kullanmamış, arkadaki Toptater kemer sisteminde de kullanmış. Çift sinyal dediğimiz, aslında çift alarm dediğimiz sistem bunlarda da mevcut. İçindeki emniyet kemerini 4 yaşına kadar kullanabiliriz dedik. Ondan sonraki süreçte bunu tamamen arka kısımdaki geçiş noktası mevcut tabii ki. Oradan çıkararak iptal ettikten sonra aracın kendi kemerini buradan geçerek, bakın zaten yeşil alanlar kendini belirtmiş olacak. Geçiş noktalarını göstermiş oluyor aslında. Şöyle bir yetişkinin bağladığı gibi emniyet kemerimizi çapraz bir şekilde çocuğumuza bağlamış olacağız. Ürünümüzde Isofix dışında bir de Toptater kemer sistemi mevcut. Kancalı bir sistem yapısı mevcut tabii ki bunun. Bunun kemer sistemini uzatmak için şuradaki gri düğmeye basarak öncelikle kemer boşluğunu alıyoruz. Daha sonra da bazı araçlarda koltuğun hemen kafalığın olduğu kısımda, bazı araçlar bagaj kısmında bir halka var. Kancayı halkaya geçirdikten sonra boşluğunu alıp gerdirip bırakıyoruz. Ürünümüzün hem iç pedi hem kumaşı tamamen çıkıp yıkanabiliyor. O yüzden kirlendiğinde, leke çok tutan bir kumaş değil tabii ki ama kirlendiğini zorlanmadan rahat bir şekilde çıkarıp makinede yıkayabilir. Hassas programda yıkamamız gerekiyor. Bağlantılar çıt çıtlı olduğu için kafa desteğini zorlanmadan şu şekilde çıt çıtlara birleştirerek yine emniyet kemerlerimizin tokasını açıp iç kısmına şu şekilde yerleştiriyoruz.
Kemerimizin genişletmesi buradaki bulunan gri buton, daraltması ise sadece kemeri çekmek yeterli olacaktır. Üründe ekstra olarak yan darbe koruması mevcut. Şöyle paket içerisinde zaten çıkıyor. Buradan şu şekilde aşağıdan yukarıya doğru yuvasına yerleştiriyoruz. Özellikle kapı tarafını konumlandırdığınızda ters çevirirseniz de düz de çevirirseniz çok pratik olduğu için kapı tarafından gelecek alana bunu bu şekilde yerleştiriyoruz. Bir darbe esnasında darbeyi burası emer, darbeyi ekstra olarak absorbe etmiş olacaktır. Ürünümüzün üretim standardı ECR 129 ISO standartına uygun olarak üretilmiş. Kullanım aralığı 0-36 kg, yeni doğandan ortalama 12 yaşına kadar kullanabileceğimiz İsofix bağlantılı bir otokoltuğu modelimizdir.